Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer, sizlerle birlikte Kim Market'in 9 Aralık'a kadar geçerli olacak indirimli temizlik ve gıda ürünlerini inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Torku'dan tost peyniri olacak 600 gramlık paket 28 lira. Siyah zeytin var, kilogram fiyatı 30 lira. 32'li tuvalet kağıdı da var, iki katlı bir ürün 40 lira. Fairy'den özel seri 29'lu bulaşık makinesi tableti 33 lira. Kirmasti beyaz 500 gramlık klasik beyaz peynir olacak 25 lira. Ariel'den de 7 kilogram dağ esintisi renkler için toz çamaşır deterjanları var 60 lira. Boğaziçi markasından 2 kilogramlık buğday unları 10 lira. Domestos'tan avantaj paketi olacak 750 mililitrelik 2 tane Domestos temizleyici, bir tane de Domestos aerosol var 200 mililitrelik, fiyatı da 20 lira. Hünkar markasından Osmancık pirinç olacak 1 kilogramlık paket 11 lira. Of Çay'dan Sevene siyah çay var 1 kilogramlık paket 28 lira. Yine Fairy'den losyon sıvı bulaşık deterjanı 1400 mililitrelik şişe 17 lira. Kuzugerdan kilogram fiyatı 55 lira. 50 lira ve üzeri alışverişlerinizde ise 2 kilogramlık yoğurt çeşitleri olacak 18 lira yerine 16 lira. Beşler markasından kangal sucuk kilogram fiyatı 73 lira. Viking markasından da premium yumuşatıcı olacak arkadaşlar 1200 mililitrelik 2 tane. Yanında bir de dezenfektan jel hediyesi var. Fiyatı da 25 lira. Blendax şampuan çeşitleri var 500 mililitrelik 16 lira. Sekten yağlı süt olacak 1 litrelik kutu 6,50. Süperfresh'ten de 400 gramlık pakette Kayseri mantısı var 11 lira. Ülker Çoko Krem olacak 400 gramlık 13 lira. Öncü markasından 500 gramlık pul biber çeşitleri 17 lira. Sırma sular var 5 litrelik şişeler 3,50. Burcu'dan domates salçası 830 gramlık tenekesinde 9 lira. Unibaby şampuanlar 900 mililitrelik 18 lira. Pasta Villa'dan makarna çeşitleri 500 gramlık paketler 5 lira. Hünkar markasından 1 kilogramlık bulgur çeşitleri 8 lira. Fanta ya da Sprite 1,5 litrelik çeşitler 6 lira. Milo'dan süper kağıt havlu altılı paket 18 lira. Bebek bezi olacak Sleepy markasından ikili, fiyatları 55 lira. Evet arkadaşlar, Kim Market ürünleri bu şekilde olacak. 9 Aralık'a kadar devam edecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.